Merhaba arkadaşlar. Bugün uygulama 6'yı ve 7'yi yapacağız birlikte. Kitabımızın 85. sayfasında. Uygulama 6'da tasarlamış olduğumuz motorun dönen parçalarındaki dengesizlikleri ele alacağız ve bunların dengesizlik durumlarını gidereceğiz. Burada zaten ana mekanizma biliyorsunuz crank biyel mekanizması ve yardımcı mekanizmaları da göz önüne aldığımız vakit dönmekte olan parçalarda dengesizlik yapabilecek olan gözü yani ihmal edilmemesi gereken bir tane parça var. O da crank mili arkadaşlar. Çünkü crank mili eksantrik yapısı gereği, yani merkezden kaçık bir bağlantı noktası olmasından dolayı biyel koluyla birlikte bir dönerken önemli derecede dengesizlik yapıyor. Merkez kaç kuvveti meydana getiriyor. Bunun sıfırlanması lazım. Bunu da geometrik optimizasyonla gerçekleştireceğiz. Ağırlık merkezini dönme ekseni üzerine getireceğiz arkadaşlar. Öncelikle programımızı açtık mı? Unuttuk. Hemen çalıştıralım. Crank mili üzerindeki bağımsız bir işlem şu anda yapacağımız uygulama. Kitabınız elinizdeyse zaten <clears throat> adım adım yapılacaklar paylaşılmış. Ve ilgili parçayı arayıp buluyorum. Crank mili demiştik. Şu parça.
Ben bunu optimize etmişim, edilmiş olarak kaydetmişim. Optimize sonrası bir değer bu. Geometri bu. Bunu optimizasyondan önceki bir değere, orijinal değerine çekeyim. Hatırladığım kadarıyla yarıçap 50 olması lazımdı. O şu anda modifiye ettiğim değer yarıçap 57. Şimdi o hale getirdikten sonra bu ön tasarımı yapılmış olan bir parça gibi düşünerek optimize edelim. Ağırlık merkezi bulabilmemiz için öncelikle malzeme tanımı yapmamız lazım parçada. Malzeme tanımını yapalım. Prepare, Model Properties, Material. Buradan Steel Medium Carbon'u seçiyoruz. Ya da High Carbon olsun. Steel High Carbon'u seçelim. Çift tıklayıp bu mesaja yes diyorsunuz. Malzemeyi model içerisine tanımlamış oluyorsunuz. Burada malzemeye ilişkin diğer fiziksel ve mekanik tüm özellikler yer alıyor arkadaşlar. Program ilgili hesaplamalarda buradan veri çekebiliyor. Amacımız zaten bunu yapabilmek. Malzemeyi de tanımladıktan sonra ağırlık merkezi işlemleri yapalım. Yapılmış olanı siliyorum.
Sadece noktalar görünür olsun. Analiz sekmesine gidiyoruz. Mass Properties butonuna tıklıyoruz. Hesaplama yapmak üzere şuradaki seçeneklerden Feature'ı seçiyoruz. Preview'a tıklıyoruz. Bilgiler önümüze çıkıyor gördüğünüz gibi. Center of Gravity, yani ağırlık merkezinin koordinatları da hesaplandı. Ve <clears throat> tabii hangi koordinat sistemine göre hesaplandı? Şu koordinat sistemine göre hesaplandı. Onu da görünür yapalım. Daha anlamlı olsun. Şimdi o ağırlık merkezinin olduğu yere bir nokta koyduralım. Ve o noktanın değişimini takip edelim. Feature sekmesine gidiyorum yukarıdan. Datums kısmına geldim. Point at center of mass, yani ağırlık merkezin noktası yazan kısma bir nokta koyacağız. Şu anda adı PNTCOG. Ben buna Türkçe olarak ağırlık merkezi yazabilirim. Ağırlık merkezi yazdıracağım. Bundan başka da yukarıda parameters diye bir liste var. Parametreler diye. Bizim bu parçadaki yapacağımız bu işlemin adı aslında veya türü diyelim bir optimizasyon işlemi. Geometrik optimizasyon demiştim size daha önce. Optimizasyon işlemi arkadaşlar bir en iyi hale getirme çalışmasıdır.
Ama burada tabii soru işareti şu olabilir. Neye göre veya hangi kritere göre en iyi sorusu aklımıza gelecektir bu noktada. İşte oradaki neye göre ya da hangi kritere, onun cevabı parametredir. Seçilen parametredir. Yani işte herhangi bir parametre seçeriz. O parametreye göre en iyi hale getiririz parçayı ya da sistemi. Dolayısıyla özetlersek optimizasyon seçilen bir parametre etrafında diğer büyüklükleri en iyi hale getirmek. <clears throat> Dolayısıyla <clears throat> parçanın sahip olduğu boyutlar var. İşte malzeme özellikleri var vesaire var. Bunlar değişken özellikler ama seçilen parametre sabit tutulan özellik diyebiliriz kısaca aslında. Biz neyi sabit tutacağız ve neyi istediğimiz şekle getireceğiz burada. Parametreler listesinden seçersek onları ona göre optimize etmiş oluruz. Şuradan görüntüye bakacak olursam benim koordinat sistemim bu. Kimliğinden, tanımından anlıyorum. Part işte default koordinat sistemi. Bir de şurada bir cisim çıktı. Bu da ağırlık merkezinin yeri. Şimdi burada bir de eksen tanımlama görüntülemesi yapalım. Şu eksen de dönme ekseni, A1 ekseni. Neyin dönme ekseni? Krankın dönme ekseni. Modele şu şekilde baktığımızda X yönü şu taraf oluyor. Bakın. Tabii şu sembolleri kapat da diyebiliriz ama uzatmayalım işlemi.
Şu noktayı da atayım. Bakın şu yön X yönü, şu yön Z yönü. Niye gitti? Bir daha hesaplatmam gerekecek herhalde. O optimizasyon çalışması kapandı bir anda. Parametre seçimindeydik. Evet. Şimdi bakın ağırlık merkezinin yeri şu lokal koordinat sistemiyle şu anda belirtiliyor. Okeylediğim zaman oraya kaydedilecek. Yalnız parametre seçiminde neyi seçeceğim onu bahsediyordum. Bakın şu yön X yönü. Bizim koordinat sistemimiz ağırlık merkezinin yerine bakacak olursak ne tarafında kalıyor? Hangi eksenlerde kaçıklık olduğuna bakalım. X ekseninde bir kaçıklık var. Görüyorsunuz. Şu kısım dönme merkezine olan bir uzaklık. Bu dengesizlik oluşturacak bir mesafe. Peki şu kısım var bir de. Şu uzaklık var. Yani bir ekseni boyunca olan uzaklık diyelim. Bu uzaklık peki dönme eksenine bir etki yaratabilir mi? Onu düşünmek lazım. Yani demek istediğim şu. Şu noktayı eksen üzerine getirdiğim vakit dönme eksenin üzerine, ister burada olsun ister burada olsun, dengesizlik oluşturma noktasında bir etkisi olmayacaktır. Dolayısıyla bizim burada parametre olarak belirlememiz gereken koordinat sisteminin bileşeni sadece ağırlık merkezinin yerinin x bileşeni olacaktır. Yani şuradaki y ve z bileşenleri var gördüğünüz parametrelerden. Onların dengesizliğe herhangi bir etkisi olmayacaktır. Dolayısıyla bu şekilde o işlemleri de işaretledikten sonra okeyledim. Ve noktaları görünür yapayım. Evet. Şimdi ve sadece bunu görünür yapabiliyor muyuz? Hemen ondan şey yapalım. Şunu bir kere kapatayım. Bu PNT0'ın bize bir ilgisi yok. Evet. Şimdi benim amacım bu çalışmada ne yapmak? Bu ağırlık merkezini şu eksen üzerine çekmek. Onun için de xcog parametresini sıfırlamam gerekiyor.
Şimdi burada bu optimizasyon işlemi şuradaki Design Study menüsünden yürütülüyor arkadaşlar. Design Study'de de daha çok feasibility ve optimizasyon yazan kısmında çalışıyoruz. Gerekirse de sensitivite analizi yapılabiliyor. Kitabımızda ne yapmışız ona bir bakayım dedim. Şekil 102'deki işlemlerle duyarlılık analizi. <clears throat> Şimdi burada parçanın globaline baktığımız zaman bu dengesizliği sıfırlayabilmek için, yani ağırlık merkezini dönme ekseni üzerine taşıyabilmek için hangi değişkenleri değiştirebilirim? Programa hangi değişkenleri değiştirtebilirim? Onu bir fikir yürütmemiz gerekebilir. Onun için işte karar vermemizi kolaylaştırması açısından da sensitivite çalışması yaparız. Eğer fazla aday varsa, evet, gereksiz şeyleri kapattım. Bakın dönme ekseni bu. Bunu da kapatayım. Ağırlık merkezi. Default koordinat sistemine de gerek yok. Bakın şu. Şimdi burada birçok şey ölçü, boyut bu ağırlık merkezini eksen üzerine yaklaştırmada rol oynayabilir. Mesela parçanın üzerine tıkladım. Bir sürü ölçüler var görüyorsunuz. Bu ölçülerden acaba hangileriyle oynasam da ağırlık merkezini dönme eksenini üzerine taşısam? Bu sorunun yanıtı bazen uzun sürebilir. Yani tasarımcı eğer bu parça için konuşmuyorum, farklı parçalar için, daha karmaşık geometride sahip olan parçalar için bu soruyu sorabilir ve bunun cevabını aramakta zorlanabilir. İşte bu gibi durumlarda söylediğimiz gibi sensitivite çalışması yararlı olabilir. Mesela bir tanesini deneyelim. İki farklı, daha doğrusu uzatmadan ölçü üzerinde sensitivite çalışması yapalım. Mesela sensitivite 1 olsun yapacağımız şimdiki çalışmanın adı ve bir tane değişken ölçü seçelim. Örneğin Şu pardon, dimension'a tıklamam lazım. Sonra gidiyorum. Mesela R19 ölçüsünü seçiyorum. Bu ölçüyü, bundaki değişimi hangi parametreye göre izleyeceğim? Tabii ki tanımlamış olduğum xcog adlı parametre için izleyeceğim. Onu da şuradan işaretlemem lazım. Parameters to plot kısmına tıklıyorum. Tanımlı olan parametrelerden benim istediğim parametre olan xcog'u bulup okeyliyorum arkadaşlar. Sonra hesapla diyorum. Bakın bir değişim grafiği verdi bana program. Şu aralık programın bizim optimizasyon yaparken verdiğimiz, aslında program kendi verdi. Biz de değiştirebilirdik bu aralığı. Minimum maksimum. Bak şu. Bu aralıkta bizim xcog değerimiz, parametrenin kendi değeri. Bizim burada xcog değerinin sıfıra eşit olmasını istiyoruz. Yani çünkü xcog'un görsel yorumu şu. Yani ağırlık merkezinden şu eksene olan dikey uzaklık. Burayı sıfırladığımız zaman, yani xcog sıfır olduğu zaman optimizasyon tamam olmuş oluyor. Şimdi burada bakıyoruz. Bu değişken aralığında 4 milimetrelik bir değişim aralığında bize ne kadarlık bir şey sağlamış? 3 milimetreden 2.1. Yani 1 milimetre kadar bir yaklaşım sağlıyor. Etkinliği bu kadar. Bunu hafızama yazıyorum veya kaydediyorum sisteme. Daha sonra karşılaştırmak adına. Sonra şimdi başka bir tane işlem yapalım. Bunu kaydettim mesela Sense 1 olarak. Yeni diyorum. Sense 2. Ölçü seçeyim. Mesela şu R50 ölçüsünü bir deneyelim bakalım. R50 ölçüsünde de 5 milimetrelik bir değişim aralığı için parameters to plot olarak xcog'u tıklayalım. Hesapla diyelim. Bakın 5 milimetrelik bir değişim aralığında burada da eksi 4,5, pardon en sonu kaçmış? Eksi 4,05. Burası kaç? 1,34. Değişim miktarının neredeyse 2,5-3 milimetreye yaklaştığını görüyorum. Bunun daha etkili olduğu aşikar değil mi arkadaşlar? Demek ki bu ölçü veya bu değişken biraz önceki test ettiğim değişkene göre daha sensitif. Türkçesi daha duyarlı. Biz işte optimizasyon için böyle birkaç tane değişkene sensitivite çalışması yaparak göz atabiliriz. Ve bunların içerisinden duyarlılık sıralaması yapabiliriz.
Bu duyarlılık sıralaması sayesinde de en etkin değişken optimizasyona sokulur. Eğer optimizasyon için yeterli olmazsa ikinci etkin değişken de aynı optimizasyon içerisine ilave edilir. Bu şekilde optimizasyon başarılı bir şekilde yapılmış olur. Demek ki bu yardımcı ve aday değişkenlerin bulunması için kullanılan bir çalışma. Ön analiz diyebiliriz sensitivite çalışması için. Bunu da kaydedelim. Kapattım. Şimdi burada zaten krankların bir özelliği vardır. Kranklar dönme dengesizliğini önlemek adına karşı kütle ile tasarlanırlar zaten. Bakın burada krankın karşı kütlesi buralar. Dolayısıyla bunun aday değişkeni şu R50 ölçüsü. Bunu biliyoruz kranka özgü olarak. Önceden tanıyoruz. Bunun için aslında çok da uğraşmamıza gerek yok. Bunu seçeceğiz optimizasyon için. Gelelim o zaman optimizasyon çalışmasına. Buradan Feasibility and Optimizasyon'a tıkladım. Çalışmanın ayarlarını yapıyorum. Goal, hedef demek. Hedefimiz bizim nedir? Minimizasyon. Neyi minimize edeceğiz? Kaçıklığı minimize edeceğiz. Hatta sıfırlayacağız. Kaçıklık hangi parametreyle belirleniyordu? Şuradan seçeceğiz. X-cog'la belirleniyor bu parça için. Bunu da belirledikten sonra şimdi geldik, sabitleyeceğiz ya X-cog'u. Bunun değerini burada girmemiz lazım. Sabitleyeceğiz ama kaça sabitleyeceğiz? Tabii ki biz biliyoruz sıfıra sabitleyeceğimizi. Onu programa tanıtmamız lazım. Onun için buradan parametre listesine add diyorum. Ekle. Ve buradaki listeden xcog'u buluyorum. Value değer kısmını set yazıp buraya sıfır olacak şekilde okeyleyip buraya çıkartıyorum. Listeye koyuyorum. Sonra burayı çarpı deyip kapatıyorum. Artık elimizde şu talimat da var. Bu xcog'u sıfırla diyorum programa. Peki bu iş için hangi değişkeni kullanacak? İşte bu aşağıda tasarım değişkenleri bölümünde add dimension diyorum. Karar vermiştik. Neyi hangisi olacaktı? R50'lik değişken olacaktı. Bundan başka bir de arkadaşlar tabii bu da var aynı şekilde. Bunu da eklememiz lazım. Bunun kardeşi olan kısım. Onu da ekledik.
Bu değişim aralığı optimizasyonda yetebilir, yetmeyebilir. Program bunu otomatik olarak veriyor. Bunu isterseniz biraz daha biz kendimiz azaltalım. Minimum değer 40 olsun, maksimum değer 55. Zaten maksimumunu 55 yapmanın da bir anlamı yok. Zaten 50 iken bile kaçık ise bunu 55 yapınca X çok'u küçültmek değil büyütmüş oluruz. O yüzden burayı da 50 yapalım. 40-50 arasında optimize etsin. Hesapla diyorum arkadaşlar. Bakın bir grafik çıkarttı program. İterasyon yaptı. Hesaplamalar esnasında tekrarlı hesap yaptı. Ve şurada da istenilen parametrenin sıfır değerine gelip gelmediğini görüyoruz. Bakın şurası sıfır değeri gelmiş. Görüyorsunuz. Birinci iterasyonda getirmiş aslında. İkinci iterasyonu da ne yaptı? 1 ile 2 arasındaki farkı hemen test etti program. 0 zaten. 1 ile 2 arasındaki fark da 0. Optimizasyon çalışmasını tamamlamış oldu. Bunu da kaydedip crank optimizasyon grafiği olarak çalışmamıza ekledik. Artık bir daha compute butonuna basmamamız lazım. Basarsak çünkü artık bakın değerler bu sıfır değeri şu anda hiçbir çalışma yapmayacak. Dümdüz bir grafik çıkartacak. Ona dikkat edelim. Bundan sonrasını kapatın. İster close'dan ister çarpıyla kapatın arkadaşlar. Yani burada bir soru soruyor. Diyor ki model değişti diyor. Ölçüleri bakın 45.06'ya geldi diyor. Bunu diyor okeyliyor musunuz? Yoksa reset başa mı alıyorsunuz diyor. Konfirme ettiğiniz zaman optimize edilmiş crank milini artık bundan sonra çalışmalarınızda kullanabiliriz. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere.